Evet arkadaşlar, şu anda Man F2000'le mi böyle dışarılarda geziyoruz. Dağ taş toprak demeden yardırıyoruz. Aksaray'a 20 kilometremiz kaldı. Ama kaliteli yani. Şurada bakayım kayıyor mu? Arkadan bir duman veriyor mu? Bakayım. Havadan kalkışalım. Ne yok? Arada dumana bak be. Şöyle makası falan girelim adamlar ya. Kayıyor toprakta acayip kayıyor. El freni şov. Nere burası? Nere burası? Nere burası? Oo, bir yere geldik. Man F2000 çalışacak mı? 100 devir. Yiyecek mi? Hadi bakalım. Araç buçuk milyar. Çalışmayacak ya. Abis, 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 abis.
Arabayı buraya mı koysak?
Çok kocaman oldu he. Kapı çekin.
Hemen. Aksaray. Şöyle havadan bir Aksaray'ı göstereyim ben. Aksaray durum. Aksaray böyle. Şöyle bir Aksaray'a bakalım. Böyle. Türk bayrağı koymuşlar direkt. Şu anda. Bura kalk havaya. Havadan şöyle havadan bakalım. Böyle. Yani şöyle bakalım. Burada biraz evler fazla mı? Aksaray'da biraz fazla gibi. Şuradan şöyle giriş de var. Alt köprü yapmışlar, alt geçit var. Bizim araç neredeydi? Şu arada bir yerde olması gerekiyor. Miydi? Şu arada bir yerdeydi. Şuraya benzer bir yerdeydi. Motoru boğduk. Ses.
Osman'ım ilk önce nereye, bilgisayarına mı giriyor?
Hı.
Evet.
Açmak için. Ondan sonra
Normal kendi kilisine giriyor.
gülüp durma lan.
Ondan sonra işte o şeyin içine, flash diskin içine girecek. C var, D var, seninki farklıdır, ismi farklıdır.
Gel buraya mı?